Ya bence direkt aç aga.
Direkt açmam abi ben.
Stats'tan şimdiye kadar yüzün hiç gülmedi oğlum Stats'tan.
Stas gidelim. Konsey mi diyorsun? Konsey yapalım konsey.
Tamam ben şey zaten diğerleri
Şimdi şöyle yapalım. Bunu kapatayım.
bence direkt aç.
Yok yok konsey dur. Kapat. Gelsin şöyle. Bastım. Geldi. Tamam. Evet. Şu an açıldı. İkonum var. Benim kalite. Kalite. İkon.
Marka marka.
Değil mi? İkon. Tamam. Şimdi gidiyoruz abi. Ülkelerden başladık. Kim var? Türkiye yok. Ukrayna var. Şevçenko geldi mi? Gelmedi. Güzel. Şevçenko yok. Yok. Geç. S. Senegal. Senegal yok. Sırbistan.
Oo.
İçim gitti biliyor musun?
Brezilya. Baktı mı Brezilya'ya?
İçim gitti biliyor musun? Vallahi o çıktı sandım.
<laughs>
Slovenya mı vardı? Biri vardı ya.
Hayır, yok yok.
Devam. Bunlar yok değil mi? Geç. Romanya var mı?
Portekiz yok onlar. Romanya
Rusya yaşın.
Hacı mı geliyor yoksa?
var mı?
Var mı?
Acaba.
Hacı var lan. Bizi bulur yine hacı. Bulmadı. Rusya'ya baktık. Romanya baktık. Geç. M.
Macaristan.
Macaristan Puskas gelse oynarım. Vallahi geldi galiba.
Aha.
Ah ulan geldi sandım ha.
Böyle nasıl hocam?
Meksika.
Bir ton ülke var ya.
Hernandez. Salvador. Uzak dur benden deyiz. Nijerya. Ni O kaçı yok ki.
Hoca çok pahalı.
O şey oğlum.
Tamam şey oldu.
Mısır mı vardı? Norveç var mı?
Yok. Yok.
Hollanda olabilir. Hırvatistan. Korkutuyor. İngiltere, İran, İrlanda Cumhuriyeti. Uza dur. İskoçya var. Dalglish. Oynardı. Japonya yok artık.
İsveç, İsveç.
Geçtim. Japonya yok. İsveç kim, iyi mi? Lüksemburg, Letonya, Küba. Kuzey İrlanda best. Sever bizi. Yok. Yok değil mi burası?
Yok.
Geç. D. Danimarka. Uzak dur. Ekvator. El Salvador.
Salvador.
Fiji. Fil dişi. Drogba. Uzak dur.
İyice, iyi şey ya.
Burası var mı? Gana var.
E
Galler.
Böyle nasıl bulacaksın oğlum?
Galler var. Yok. C'ye geldik. Çek Cumhuriyeti çık git hayatımdan. Çin Tepesi ne lan? Burada var mı?
Taipei.
Yok. B'ye geldik.
Brezilya.
Yok, onlar, onlar sonra, onlar sonra. Bulgaristan Sto- yok.
Bulgaristan.
Gelmedi. Butan. Yok burası da. Değil mi? Almanya. Arjantin'i geçtik. Burası yok. En iyi dokuzdayız abi.
Abi İtalya, İspanya,
Bak en iyi dokuzdayız.
Spain,
İspanya. Yok.
Portekiz.
Yok İtalya. Allah belanı vermesin artık ya.
Bu pahalıdır da.
Açacağım, pahalıysa atacağım şimdi bunu ha.
Tamam.
<laughs> Şimdi sileceğim şimdi oyunu.
<laughs>
<laughs>
Lan Murat da reis geldi.
Ya vallahi.
Eyvah. <laughs>
Yeter artık ya.
Of of. Gülmüyor fakirin yüzü.
Sol bek mi o ya? Sağ bek mi? İtalya sevmiyor. Aa, İtalya sevmiyormuş ya.
Oğlum ikinci oynatıyor mesela.
Ah, kaset mi ona ya? Yavaş yavaş açalım şu çöpleri ya.
Yayın çok geç geliyor bende.
Çıkan.
beş saniye falan var.
O kadar yoktu lan sanki. Allah Allah.
Bende öyle yani. Ben, benlik bir şey büyük ihtimal.
O kadar kalabalık lan server. Bu ne oğlum böyle?
Yukarı kalktı, bir şeyler oldu. seksen dört Hernandez. Fransa havuzu mu? Fransa havuzu mu? Walkout. Jorginho. Yeter artık be Jorginho. Berat mı? İyi, fena değil. Ana bu ne? Yani ikon falan sandım, heyecanlandım. Oğlum çok ses geliyor biraz senden.
Pardon.
Büyük paketleri şöyle tutalım. Bunları açalım şimdilik. Oval geliyor. Godfrey. Devam edelim paketlere. Nadir altın paket. Perisic. Godon.
Görüşürüz. Niye geldi aklıma?
Abi şimdi bu paketler iyi paketler. Küçük elektrum oyuncu paketi.
Hadi bakalım.
Çöpleri bir eleyelim ya. Evet baba devam. Nadir oyuncudan başlayalım. Walkout soldan geldik. Kaleci var zaten. Var. Kafana sıçayım var. Var zaten. Ha yok. Oo bu ne lan?
Ne oldu?
Verde geldi bir anda. seksen beş. O adam altı, altında kaldı lan onun. İlk kış jokerini aldık.
Ha, evet, Kız Joker'inden falan başladı bahsediyorlardı. Kız Joker'i falan pişman bir şeyler diyorlardı.
Aldık onu ilk aldık. Şimdi devam. Sola gittik yine. Fransa. Sol orta saha. Bir anda Neymar, bir anda Mbappe sandım.
Kim? Ah be oğlum be. Ah be.
Bir anda Mertens mi? Mertens mi?
Üf. Dünyanın en iyi oyuncusu geldi. En iyi Belçikalı.
Mega paket. Walkout yok.
Satalım. Jumbo nadirler. Nadir mega açalım. Uruguay. Stoper. seksen üç. Devam ki. Megalardan devam. Satılabilir mega. Portekiz. Santrafor. Mbappe. Venegas. Ruben Neves iki kere. Eda. Bir mega daha. Yukarı çıktık. Fas hakimi mi? Diye. Lokier. Arami. Ne oluyor lan Yasin sana? Tamam, Jumbo nadirler kaldı artık.
E, şey daha şu an dandikleri açıyorsun değil mi lan?
Walkout. Şu an iyileri açıyorum artık.
Ben çok bakamıyorum ama.
Ruben Dias gelme artık, Ruben Dias adam.
Şu an iyiler, hadi bakalım.
Duplicate değilmiş. Onun Rodri geldi. Duplicate. Hmm, bunu kullanmam lazım şimdi.
Bu kart peki bunların hiçbiri satılamaz. Hepsi satılamaz olacak değil mi?
Şu an satılamaz. Gidiyoruz. Rodri'yi kullanmam lazım ama. Bir dakika şimdi. Cumartesiye kaç günü var? sekiz. Bunun kaç günü var? üç gün. Bunu yapalım.
Jumbo nadir oyuncu. Devam. Yine soldan ama bir türlü şey yakalayamadık. İspanya bayrağı gördün mü kaçacağım. İspanya gördün mü kaç adam.
İspanya harbiden kimse sevmiyor. İyi oyuncu yok herhalde.
İspanya gördün mü kaçacaksın adam. dört tane Jumbo nadirim kaldı. Bu Jumbo nadirlerle bak bir, iki, üç, pardon. FIFA World Cup tarihi yazan paketime. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ne yapıyorum lan? Allah kahretsin, bu nasıl bir paket? Neyse devam. üç tane Jumbo nadirim kaldı abi. Artık bir şeyler gelsin. Yine gelmedi. Bugün son geliyor. İyi lan.
Heung-min Son.
seksen dokuz, yirmi sekiz mi? İyi iyi.
İyi lan son harbiden. Bir de İngiltere iyi iyi.
İyi iyi. seksen dokuz iyi. Arkasında da
Ama sende solda Neymar var ki.
oynamayacak canım da şey rating olarak iyi. At bunları. Oğlum bir tane şey gelsin lan artık promo. Hadi oğlum. Ya bir tane promo ya. Gelmedi ya. Yakalayamıyoruz abi bu FIFA'da biz bir şeyler ya. Grealish'i mi alsak ha? Yani. <laughs> Mert. Martinez'i de aldık şöyle.
Emiliano.
Dur lan şimdi çek.
Yasin'in kendisi gözükmüyor lan. Yasin nerede?
Sesi geliyor ama gözükmüyor. Orada yandan bakıyor. Evet abi son Jumbo nadir. Tabii ki çöp geliyor. Of of. Bir de bunları açtırıyor bize, kafayı yersin ya. Bir de bunları açtırıyor ya bize, kafayı yersin ya.
Adamın elli sekiz hızı var lan. İbrahimovic. Brentford. Şimdi ikona geldik. İkondan önce bir şey yapalım. World Cup. Peki ben bir şey açıyorum ama party bag açıyorum. Seçim mi açıyorum ben? Seçim açıyorum. Hadi bakalım. Böyle aldık Ronaldo'yu. Ronaldo'yu şöyle aldık. Bunu kapadık. Geldi bir şeyler bakalım ekrana. Hadi bakalım. Şimdi. <clears throat> Hangisi acaba özellik? Bu da değil. Heh, evet. seksen yedi dayanıklılık seksen üç. Leş bir kere ya. seksen üç dayanıklılıkla hiçbir şey olmaz adam. Bak. Bu bir stoper.
Ee, Şey mi? Ee, ikondan ikonu mu açtın şu an lan?
Walter White geldi. Walter White. İkon değil.
Hmm.
seksen bir dayanıklılık mı? Allah'ım kafayı yersin ya. Ya bu bunlar kim ya? Beyler bizim yüzümüz gülmeyecek ya bu arada galiba.
Fakirin yüzü gülmüyor be. Vallahi fakirin değer, fakirin yüzü gülmüyor.
Abi gerçekten bizim yüzümüz gülmeyecek galiba. Ben bunu anladım. Bunlar kim abi? Hangisini alacaksın şimdi? İkisi de oynamayacak ki. Oynayacak mı? Kehrer oynar mı mesela? Ha oynar kanka. Kehrer oynamaz mı ya? Ben White oynar mı? Ben White yetmiş K belki oynar diyorsun ha. Şaka şaka, Ben White nereye oynayacak? seksen yedi rating.
Your grip and lose a gift, oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I